Görmüş olduğunuz işte e, kupalar e, her seneye ait madalyadır. Bunların manevi değeri büyüktür. bin dokuz yüz doksan iki yılında festivalimiz başladığında Cumhurbaşkanı tarafından verilen kupalarımız, doksan üç yılına ait kupalarımız, Sayın Valimiz, bürokrati, gene kangallarla beraber, Tuğba Özay aynı zamanda iki bin üç yılında gene köpeklerimizin tanıtımını yapmak için getirdiğimiz sponsorumuz. Gene iki bin dört yılında gene bir yarışma derece almış, birincilik almış köpeklerimiz. Görmüş olduğunuz e, madalyalar her seneye ait e, şampiyon birincilik madalyası, manevi değeri büyüktür. Çünkü bunların e, yani köpekler derece aldıkça birer altın, birer madalya alıyorlar. Onun için de kangallarımız güzel olduğu için her sene ait bir burada bir değerlendirme var. Görmüş olduğunuz bu da bizim e, Sivasspor'un teknik direktörü hocamız e, Bülent Hoca, Bülent Uygun. Ona da yavru verdik. Onun da köpekleri var. Bu görmüş olduğunuz gene e, kralın babası. E, bu görmüş olduğunuz balağın babası. Kurt yık-, yıkmış vaziyette köpeklerimiz. E, bunlar gene her seneye ait e, derecelerimiz. Her senelere ait e, aynı zamanda e, şeylerde veterinerlik, veterinerle beraber çalışıyoruz sağlık bakımı için. Yukarıda görmüş olduğunuz duman kız, panter, e, güzel bir eski damızlık köpekleri. Burada gene görmüş olduğunuz kangallarımız, aynı zamanda özel çiftlik sahibi gene bize ait şişmanlar, işte kangallarımız, koyunlarımızla, sürülerimizle beraber. Burada uluslararası İstanbul'da yarışma yapıldı. Orada da birinciliğimiz var dünyaca. Burada e, sanatçı Kader. Kader Hanım'a da gene yavru hediye ettik. Yavru sattık. Alişan'a da gene yavru verdik. Saadettin Teksoy'a da yavru verdik. Burada Abdullah Gül iki sene, üç sene önceki iki bin, iki bin yılı, iki bin yılına ait, iki bin, iki bin on yılına ait Abdullah Gül'e e, gene bir yavru hediye ettim. O da aldı, Kayseri'ye galiba gönderdi. Çok güzel bir yavru. Dön gel bu tarafa gene. Burada Abdullah Gül Sayın Cumhurbaşkanımıza verdim. Gene aldı gitti. Görmüş olduğunuz burada Balak oğulları ve torunlarıyla beraber. Efendi, bu gene Karabaş çok güzel bir damızlık köpeğimiz. Görmüş olduğunuz işte derecelerde bunlar da her yıla ait üç dört tane beş tane almış olduğumuz dereceler.
E, tabii bunu da jüri üyelerinin karşısında verilen bir şeyler. Köpeklerimiz genellikle eski saf kangalları anımsatıyor. Genellikle eski saf kangallar derken hem kurt boğancısı, hem davara, hem sürüye, hem de hayvanlarımızı dağlarda bütün yabanilerden korur. Bu da iyi kangal, saf kangal. Her kangal kangal olmuyor. İyi kangal demek de vücut yapısı, gen yapısı, kafa yapısı, arka ayak yapıları sağlam olan kangal. Yani saniyede kilometreler yapabilen bir köpek kangaldır. Kangalın vücut yapısı sağlam olmazsa kurda gitmez. Koyuna gitmez. Her köpek kangal olmuyor. İşte görmüş olduğunuz kurtlar, bak burada iki tane kurt yıkmış köpeklerimiz. Yani bunlar gen yapısı, kafa yapısı at kafalı deriz. Güzel olan köpeklerin patileri büyük, döşleri geniş, arkaları ince olur. Ayak kısımları, vücutları sağlam olduğundan dolayı kurdu hiç sekitmezler. Domuzu hiç sekitmezler. Her köpek kurda domuza gitmez ama iyi kangal yani hiç mümkün değil elinden kurtuluş. Bak şöyle bir şey gösterelim. Şurada görmüş olduğunuz karabaşım yani bir normal üç yüz kiloluk bir domuzu tek başına yıkan bir hayvan. Aynı zamanda çalındı, bir, birkaç sene sonra Muş'ta bulundu. Geri getirdik. Köpeklerimizin yani değeri çok büyük. Maddi manevi her türlü değer büyük. Biz bunlara hepsine cip takmışız. Köpeklerimizin hepsinde cipleri var. Şöyle görmüş olduğunuz, elime tut hocam. Şöyle görmüş olduğunuz cipler, bunlar bizim köpeklerimize ait ciplerdir. Köpeklerimizin hepsi Karabaş, Kupa Kızı, Maça Kızı, Tuğba, e, Karo, Yarı Sarlı, efendim Gürcü, bunlar hep köpeklerde olunan ciplerimiz. Köpeklerimizde cip takılıdır. Yani bu da kanları ölçülmüş, kanları alınmış, değerleri belirlenmiş. Onun için ciplerini de devlet tarafından takılmış. Kaymakamlığın takmış olduğu cipler bunlarda. Köpeklerimiz de cipimizde takılı. Köpekler satarken de biz her verdiğimiz ürünün arkasında duruyoruz, saygılar.